Selam arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Tabii ki her pazartesi o ve ben açılımı. Vallahi biliyorum benim gibi çok bunun dizi gibi takip eden fanları var. Geçen haftakini tabii ki unutulmazlardaydı Kanarya ve Bülbül. Bu hafta bir değişiklik yaptım. Geçen hafta iki tane o seçmiştim ama hiçbir şey değişmemişti. Bu hafta da bitki kartı seçtim. Yani hayvan enerjilerinin üstüne. Şimdi şöyle yapalım. Şu alev destesinden de bu arada da benim elbisem, masadaki kartlar, elimdeki kartlar bilinçsizce çok senkronize olmuş. Bakalım. Şimdi sol taraf o dediğimiz kişi olacak. Yani bu taraf. <clears throat> Bu tarafta ben dediğimiz sizler olacaksınız. Bu da ortak gelecek olsun. Tabii bu çok az oldu böyle. Biraz da Lenormand seçelim. Hemen başlayacağım. Hemen seçelim Lenormand'dan da. Bakalım. Ay şu olsun hadi. Bu kişinin duygularında karşınızdakinin acayip bir sıkışıklık var bence. Niye öyle hissettiysem o şekilde düşünüyorum. Yani 2-3 tane kart almaya çalıştım. Hepsi yapıştı, alamadım. Bakalım. Hazır mısınız? Şimdi o dediğimiz kişilerde bu haftanın enerjisi. Tavus kuşu. Açıl, saçıl, parla. <laughs> Tavus kuşu biliyorsunuz ilgi çekmek için bütün kanatlarını açar. Aynı zamanda bize de çıksa, kime çıkarsa çıksın ego ve kibire dikkat der. Yani hop havalı. Aynen öyle bir enerjidir. Kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Kolektif geniş, yaş grubu geniş. O yüzden bilemeyeceğim ama o dediğimiz kişilerde bir kendini gösterme, bir takdir görme, iltifat alma arzusu. Şöyle bir özgüven, yani özgüven şahane bir şey de hani böyle kibirle gurura kayarsa çok fena, berbat. Bitki enerjisi de bezelye. Altında da communication, iletişimler, iletişimler. Burada da bir mürekkep var. İkizler yönetiyor zaten. Yani bu sevgili tavus kuşu bu ara çok ağzı laf yapıyor olabilir. Çok iletişimler işiyle meşgul olabilir. Yani nedense şu dökülen bezelyelerden şey düşündüm. Ya bunun saçları bu ara dökülebilir. <laughs> Ya da diş problemi. Sanki bir bütünden hep şu dökülenler bugün dikkatimi çekti. Bunun bir şeyleri dökülebilir bu ara. Yani uyumlananlar için diyorum. Çok havalı bir o dediğimiz kişi var. Dediğim gibi kendine bakan, ağzı laf yapan, yani bütün şimdi ya çok konuşası olduğu günlerde çok konuşkan ya da çok iş güç projelerden bahseden bir kart. Bezelye, hani zincirleme bir şeyler bu şekilde. Ben dediğimiz bizler bir kaplumbağa. Şimdi kaplumbağa da altında da yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanır diyor. Şimdi ben dediğimiz grupta da Allah versin bir sakinlik sizlerde, bir ağırdan alma. Yani gerçekten biraz daha düşünerek, daha planlı, zamanı yayarak belki düşündüğünüz durumlar var. Nasıl bu enerji hayranlık veriyor bana. Onlara bezelye çıktı, taneler yarısı dökülmüştü. Size de darı çıktı. Yani bu da çok taneli ve altında ritüeller der. Şimdi bunu da aslan yönetiyor. Şimdi arkadaşlar biraz darı kartı sıkıntıdır, ağır enerjidir. Zaten numarası da 10, yüktür. Hayatımızda aldığımız sorumluluk ya da duygusal ağırlıklardır gerçekten. Yani sizin şu yavaşlığınız aklınızdan değil yorgunluğunuzdan olabilir gibi geldi. Bu ara çok dua ya da ritüel yapıyorsanız bence koruma duaları okuyun. Kendinizi korumak için ağırlığa, göze, nazara, üzüntü, yani çok bir ağır enerji var üstünüzde. Öyle böyle değil. Bakalım o dediğimiz kişinin düşüncelerinde ne var? Paraon muhteşem bir kart. Leylekler ve kıskançlık. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi gerçekten paraon, artık paraonu görüp de ne yapacağız? Mecbur çok düşünüyor diyeceğiz. Şimdi leylekler, bu kişi yolda yola gidecek, yol bağlantıları olabilir.
Kafasında da bir kıskançlık teması var. Şöyle olabilir, siz onu kıskanıyor musunuz acaba ya da o mu sizi kıskanıyor? Bir kıskançlık temasıyla böyle yoğun yoğun bir düşünceler var. Duygulara gelelim. Ay, kılıç 5, deneyim ve haç. Arkadaşlar vallahi bu kişi kalbini öldürmüş size karşı. Gerçekten. Yani şimdi uyumlananlar dinlesin. Tarot'un iyisi kötüsü yok. Bu hafta böyle enerjiler. Yani şimdi haç büyük farklılıklar. Bu kılıç 5 zaten büyük kavga. Siz bu kişiyle çok büyük kavga çıkarmış olabilir misiniz? Ya da kalbine, içine sindiremediği durumlar var bu kişinin. Yani o dediğimiz kişinin ya sindiremediği bir şey var, siz bir şey yaptınız, hazmedemediği ya da bazı durumlardan dolayı sanki duygularını öldürüyor ki size doğru sanki bir şey yapmasın diye mi? Ama istek olarak dünya demek kesinlikle birliktelik. Yanında ne var? Çaresizlik, yokluk bilinci, hayaller. Arkadaşlar bu kişi kendi kendini gaza getiriyor ya. Yani sizinle birlikte olmak çok istiyor ama yanında bir çaresizlik. Dün TikTok'ta Eril Dişil'de de çok benzer çıkmıştı. Herhalde aynı tip bir kolektif var. Yani duygularını öldürüp aklıyla hareket etmeye çalışan, yani duygusal bağdan kaçan bir o var. Ama birlikte olmak istiyor mu? Evet ama diyor elimden bir şey gelmiyor diyor sanki. Sizin düşünceler sıfır başlangıç, mezar. Ay bu ne biçim bugün? Ve güvenli alan. Arkadaşlar siz bu kişiyle gerçekten yani doğum ve ölüm gibi iki kart. Yani şöyle bir şey düşünüyor olabilir misiniz? Ya olsun ya da tamamen bitsin gibi. Yani doğum ve ölüm kartı yan yana çıktı. Yani artık biraz bıkmış bir enerji var sizin düşüncelerinizde. Yorgun. Zaten şurada ben o yorgunluğu gördüm. Yani duygusal yorgunluktan bir yavaşlama. Hani artık ağır gelir her şey. Bence bu tutulma herkese büyük vurdu şimdiden. Daha bu hiçbir şey değil. 2 Ekim'de de güneş tutulması var. Zaten burçları yapacağım Ekim ayını. İyi dinleyin diyorum. Duygularınıza gelelim. Kılıç Kraliçe, siz o duygularını bıçaklayıp öldürmeye çalışıyor. Siz de soğutmaya çalışıyorsunuz. Hayal kırıklıkları ve kök salmak, çapa. Arkadaşlar sizin belki var da kalbinizin bu kişiden pek umudu yok.
Ancak şöyle bir şey tabii ki hemen dikkatimi çekti. Kalp noktasında ikiniz aynı yerdesiniz. Yani beni dinleyen arkadaşım, siz ne hissediyorsunuz o da aynı. Siz güvenmiyorsanız o da güvenmiyor. Siz bizden bir şey olmaz diyorsunuz, o da öyle diyor. Yani bir tuhaflık var bugünkü kolektifte. Tavır olarak kule, güven, zambak. Aşırı bir güvensizlik var. Yani artık bu kişiyle birlikte olursam ne olur deyip ona mı güvenmiyorsunuz? Ya da ben bir şey yapmam. Kule burada bir sebepten dolayı geldi. Yani ya da ben bir şey yapmam. O benim kıyılarıma gelirse buyursun gelsin diyorsunuz sanki. Kılıç 4, fedakarlık, ödün vermek ve dağ kartı. Arkadaşlar bu kişiyle çok yakın gelecekte, yani her hafta bakıyoruz o ve ben, en azından çok yakın süreçte bir gelişme olmaz. Aranızda dağ gibi bir blokaj var. Yani sizi durduran ikinizi de bir olay var, bir durum var. Ödün vermek, yani bir fedakarlık ya da o riski kimse almak istemiyor. Yani kılıç dörtgen kendine oturup iyileşmektir. Hani dur bakalım dur bakalıma bağlamış iki kişi de. Çok şahane şeyler söyleyemedim ama an enerjileri böyleydi. Şu anda bu kişiyle ne durumdaysanız biraz daha böyle gözüküyorsunuz. Çok güzel bir hafta geçirin canlarım.